Sivas'ta dışarısı buz gibi soğuk, içeride sımsıcak, ocakta ekmekler ve pideler pişiyor.
Burada.
Aylık ekmek pişiriyor. Bir ay iki ay yiyoruz, ondan sonra bir daha kalabalık biz kurban oldu.
Odun ateşinde bayağı profesyonel sistem var burada abla.
Doğal besleniyoruz. Gazımızı kendimiz besliyoruz. Tavuğumuzu, yumurtamızı, peynirimizi yediğiniz gibi ekmeğimizi falan doğal besleniyoruz.
Bu ortama hayran kalacaksınız.
Düşmanımı dostumu.
Sivas'ın yollarına, çıkayım dağlarına dedik. Anadolu turumuzda bu kez de Sivas'a gittik.
Sivas'ın Hafik ilçesindeyiz. Fatih Mahallesi'nde önce size bir dışarıyı göstermek istedik. Her taraf bembeyaz, hava soğuk ama böyle tatlı, tertemiz bir hava var. İçimize çektikçe çekesimiz geldi. Şimdi içinizi ısıtacak görüntüler içinde ablalar, teyzeler hamurları yoğurdu. Artık fırına verme vakti ve tam o sırada da biz yanlarında olacağız.
Nar gibi alevde kızarmış pideleri tatmayalım mı? Tadalım tabii. Hadi öyleyse herkes ekran başına. Özellikle de Sivaslılar. Bu haber kaçmaz.
İlk girdiğiniz zaman hemen soba karşılıyor sizi. Dışarısı gerçekten soğukmuş. Biz alıştığımızı düşünmüştük oraya ama bir yandan kapıyı da kapattık. Ablalar hazır, konsantre. Tamam, şimdi biraz ortalığı karıştırmak istiyorum. Bereketli olsun, kolay gelsin. Ablalar, şöyle oraya oturabilir miyim acaba?
Çıtır çıtır ekmek de pişiyor bu sıcacık ocakta.
Ben yerimi aldım. Sıcak sıcak. Böyle tatlı ablalar da var burada. İsminiz nedir abla?
Benim ismim Zülfiye yedi.
Zülfiye abla ne kadar tatlı güldün öyle.
<laughs> Ne bileyim işte öyle biz de yavrum.
Zülfiye abla ne yapıyorsunuz? Maşallah bayağı bereketli olmuş.
He, ekmeğimizi pişiriyoruz yavrum biz kendi ekmeğimizi.
Şimdi aylık ekmek pişiyor burada.
Aylık ekmek pişiriyor. Bir ay iki ay yiyoruz, ondan sonra bir daha kalabalık biz kurban oldu.
Kaç kişisiniz burada?
Çok, iki, üç, beş tane oğlum var.
5 tane oğlun var. Yandaki abla gelin değil mi?
Evet.
Aranız nasıl?
İyi herhalde. <laughs>
Ya, söz aramızdan çıkmayacak.
Yok, iyi.
<laughs> Bir yandan da abla gülüyor o tarafta.
Malum İstanbul'da pandemiyle birlikte kendi ekmeğini kendin pişirmek moda olmuştu. Ama burada her daim kendi ekmeğini kendisi pişiriyor Zülfiye teyze.
Şimdi koronaya herkes evde böyle ekmek yapmaya çalışıyor.
Biz de işte evimizde yapıyoruz ekmeğimizi, kendimize ekmeğimizi diyoruz, çocuklarımıza veriyoruz, yiyoruz. Kendi halimize geçirip gidiyoruz işte yavrum.
Abla dışarısı buz gibi. Yani sen alışıksınız siz buraya.
He, kapı soğuk hem de içeri sıcak yavrum, sobayı yakıyoruz, ekmeğimizi pişiriyoruz burada.
Ne kadar sürede bitecek ikinci leğende?
Akşam ezanına yatsıya kalmıyor, bitiyor. Çok ya ekmeğimiz.
Sabahtan başlayacaksınız, yatsıya kadar bitmiş olacak. Yani o soba hem yanmış olacak hem de buradaki fırın yanmış olacak.
Evet yavrum.
Hem o soba yanıyor hem de biz de çalışıyoruz burada işte.
Şimdi de gelin hanıma uzatalım mikrofonu. Ama önce Zülfiye teyzeden izin alalım röportaj için.
Gelininle konuşabilir miyim? İznin var mı?
Konuş. Niye konuşmuyorsun ya?
Senin dedikodunu yapabilir miyim? Ona iznin var mı?
Yapsın, yapsın, git de yapsın. <laughs>
<laughs> Şimdi abla kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz nedir?
Özlem.
Özlem abla. Şimdi kayınvalidenizle görüştük. Çok güzel şeyler söyledi sizinle ilgili.
Evet, Allah razı olsun.
Benim gelinim bir tanedir dedi.
Benim de kaynanam bir tane.
5 gelini var Zülfiye teyzenin. Kaç torunun var deyince duraksıyor biraz.
Yalnız biraz ortalığı karıştırayım dedim. Maşallah gelin hemen anne gibi sahip çıktı abla sana.
He çıkar yavrum, o benim gelinim bana sahip çıkar. Hepsi sahip çıkıyor. Beşi de sahip çıkar benim oğlanlarım da gelinlerim de.
Maşallah 5 tane gelin var.
Evet.
Kaç tane torunun var abla? Sayısını biliyor musun?
Bilmiyorum ki sayısını kaç tane
<laughs> Şimdi sana isimlerini say desem sayabilir misin?
12 tane.
He, orada tabii oğlan verdi hemen sana sufleyi. <laughs> O 15'miş.
Zülfiye teyzenin gelini Özlem Hanım'la devam ediyoruz söyleşimize ve pide yapımının püf noktasını öğreniyoruz kendisinden.
Odun ateşinde Bayağı profesyonel sistem var burada abla.
Evet. Aha, aynen öyle.
İçeride pideleri gördük.
Evet.
Neli pideler?
Peynirli.
Şimdi o peynirlere biz baktığımız zaman böyle markette, pazarda hani doğal peynir mi değil mi diye biz böyle çok sorarız.
Kendimiz yapıyoruz. Kendi ineklerimiz var.
Peynirde kendiniz yapıyorsunuz.
Evet. İneklerimiz var. Kendimiz yapıyoruz çökelik peynir.
Bizim muhabir Mehmet haberini yaptığı ürünleri tatmakta artık usta olmuş, baksanıza.
Şimdi önce izin almadan bir önden yolunu yaparak pidelerin tadına bakmak istiyorum. Abla pideleriniz maşallah çok güzel olmuş. Kokuları da çok güzel.
Afiyet olsun yavrum, ye.
Hemen yolunu açtık. Şimdi pidelere geçiyoruz. Pideler nereydi abla? Peynirli, çökelekli pideler burada. Buyursunlar onları da. Şöyle size göstereyim. Özellikle açıyorum da hani görün diye. Buyursunlar. Mis gibi pideler hazır.
Muhabirimiz elinde pidesi bu kez de Özlem Hanım'ın eşi Orhan Bey ile başlıyor röportaja.
Şimdi öncelikle biz hep köylere gidiyoruz, köyleri araştırıyoruz. Hani orada doğal yaşam nasıl diye böyle soruyoruz. Şimdi burası nasıl? Zorlukları nedir? Kolaylıkları nedir?
Kış kolaylık, kış sorumluluklu. Ondan sonra böyle aylık ekmeğimizi yapıyoruz. Bir ay yiyoruz. Doğal besleniyoruz gazımızla, tavuğumuzla. Bizim çarşıdan veyahut marketlerden bir alışverişimiz yok. Doğal besleniyoruz. Gazımızı kendimiz besliyoruz. Tavuğumuzu, yumurtamızı, peynirimizi yediğiniz gibi ekmeğimizi falan doğal besleniyoruz.
Ah ah, şimdi köyde olmak vardı diyorsanız eğer Zülfiye Hanım'ın bu sözlerine kulak verin.
Herkes buraya gelmiyor. Korona olunca herkes de böyle yaşamak istiyor bir de.
Gelsinler o zaman, pişirsinler, kırın.
Ha, getirsinler şunu 5 dakika otursunlar bakayım açabiliyorlar mı?
Pişirsinler, bakayım açabilecekler, pişirebilecekler mi? Pişiremezler o ekmekleri. O ekmekler gitti, pişiremez, her karı pişiremez ekmeği.
Beceremezler ki getirsinler, vallahi beceremezler. Biz beceriyoruz.
Onlar şey sanıyorlar. Soba hazır yakılmış olacak. Şey olacak, böyle kürekle atıp çıkaracaklar.
He, ocak yanmış diyorlar, gidek diyorlar, pişirek diyorlar. Gelsin pişirsinler, yaksınlar, etsinler, pişirsinler. Hep hazırın değil öyle.
Hele bir de sabah ayazını görseler burada.
Sabah ayazı daha beter oluyor.
O yataktan çıkıp sobaya bakayım nasıl yakabiliyorlar.
Şimdi de adı gibi Sultan Anne'nin yanındayız. Fırında hummalı bir çalışma varken Sultan Anne kurulduğu makamından hiç mi hiç ayrılmıyor.
Sultan anne.
Buyur.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Allah'ıma. Yine de iyiyim, ne olacak? <laughs>
Sultan anne, sen kaç yaşındasın?
65 var.
65 var. Şimdi <laughs> ne oldu? Bir arkadan ses geldi. Kaç? 74. 74. Oo Sultan anne, sen de yaşını küçük gösteriyorsun.
Ne bileyim, okumuş yok anne bu kadar.
Hadi bakalım Sultan Anne'den bir mani dinleyelim ve bu güzel mekandan ayrılalım.
Dostumun anam postumu yeni bildim düşmanımı dostumu teze bildim düşmanımı dostumu.